Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yunus Arkadaşlar. Bugün sizlerle çektiğim videonun nasıl montajladığımı göstereceğim arkadaşlar. Ben örnek bir video çekmiştim arkadaşlar. Hemen gidelim hadi. Arkadaşlar kullandığım program galiba siz de kullanıyorsunuzdur. Arkadaşlar Camtasia Studio'yu kullanıyorum ben. Full sürüm arkadaşlar. Ben de bir tane şimdi video var. Onu yapalım hemen. Şöyle. Yarın bu arada doğa yürüyüşüne gideceğim. Orada da video çekeceğim. Şöyle girsin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar benim şey yani ben satın almıştım. Şeyi bedava satın almıştım. Şöyle şuradan bir kitap alacağım ben. Biraz bekleyeceksiniz. Bak şimdi arkadaşlar göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Camtasia'ya girdik dedim. Camtasia'ya arkadaşlar Camtasia birkaç birçok kişinin kullandığı video renderlama programı. Arkadaşlar şimdi ilk önce girdik. Şimdi ben videomu seçiyorum. Ben yükledim. Mesela ne? Hmm. Videolar diyelim. Mesela bakın bu. Aç diyelim arkadaşlar. Ondan sonra mesela ben buna facecam ekleyeceğim. Geliyoruz şuradan. Şunların hepsini açacağım ben. Şurayı buraya atıyoruz. Dikkatli izleyeceksiniz burayı. Şunu en sona getiriyoruz arkadaşlar. Import media diyoruz yine. Sonra facecam'inizi seçiyorsunuz. Burası önemli. Geldi. Bunu face videonun üstüne koyup yine bir şey yapıyorsunuz. Ondan sonra şimdi bir de şey arka planı silmeye gelelim. Arkadaşlar siz şey yeşil ekran kullanıyorsanız size göre iyi. Yeşil ekran kullananlara gelsin bu. Arkadaşlar remove ekran ilk önce facecam'i seçip şey Cursor effect, ay cursor effect diyorum. Şu Visual Facecam'e tıklayarak şuraya gelerek şöyle şunu da alalım. Facecam'e tıklayıp arkadaşlar moraya değerek Visuals neymiş? Bir daha bakalım. Visuals bakalım. Bekleyin bir.
Versus Properties diye bir şey var. Arkadaşlar yeşil ekran kullananlar için burada Remove a Color diyor arkadaşlar. Buradan siz komple yeşil seçeceksiniz. Ondan sonra Invert Effect diyeceksiniz. Tabi bende olmuyor. Nasıl facecam eklenir, yani facecam'i şimdi ondan sonra buradan boyutunu ayarlarsınız. Böyle iyi mesela bana göre. Şimdi nasıl intro eklersiniz şeyin kendi introsundan. Arkadaşlar videoyu şöyle yapıyorsunuz. Bu kadar böyle. İlk önce biz bir bu videoyu, bu bütün videoları silelim arkadaşlar. Ondan sonra şarkılı şey, benim animete bir tane introm var burada. Onu yapacağım ben. Giriyoruz. Şöyle yine yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar yukarıda müzikler var mesela. Ondan sonra bu müziği getiriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şu şarkıdan birini seçip şöyle alamadım ya. Şöyle alıp bunun tam altına koyuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra aynı hizaya getiriyorsunuz. Şurayı bir kapatacağım. Bu arada video yükleniyor. Neyse boşverin. Ondan sonra arkadaşlar hatta bakın ben size. Bakın şimdi. Bakın. Sesle birlikte şey de çıkıyor. Ondan sonra videoyu nasıl koyacağım abi diyorsunuz. Arkadaşlar sonra yine klip bin'e geliyorsunuz. Ondan sonra yine dediğim gibi videoyu alıyorsunuz. Şöyle bakın. Müziğin, video müziğin tam yanına gelecek. Facecam'de intronun tam yanına gelecek arkadaşlar. Ondan sonra şuradan böyle getiriyorsunuz. Şimdi bakın burası önemli. Önemli çok değil. Sonra yine facecam'i nereye koyacaksınız ayarlıyorsunuz. Şimdi baştan izleyelim. Bakın. Bekleyin bir de yazı yazma. Şimdi arkadaşlar enter title here yazıyor. Şuraya geliyorsunuz onun üzerine tıklayarak büyük harfle ben oyun günü yazıyorum. Sonra enter'a tıklıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ondan sonra baştan başlatalım.
Bakın arkadaşlar, bir şey daha göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bir de hanginin ben komple videonun sesini kısıyorum arkadaşlar. Bunun sesini arttırıyorum yüzde yüz. Şimdi hemen bakalım. Bakın ilk önce intro ile şarkı geliyor ve oyun günü yazısı. Güzel şarkı arkadaşlar buna göre.
Merhaba takipçi, benim Yunus arkadaşlar, bugün sizlerle C S
Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size yazı yazmayı öğreteceğim. Arkadaşlar ilk önce şöyle close diye bir yer var arkadaşlar. T diyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz mesela. Şunu silin. Mesela şimdi ne yazalım? Ee, hmm, video hepinize iyi seyirler yazdık. Sonra arkadaşlar bunun hepsini seçiyoruz. Ya da ilk önce şu hepinize iyi seyirleri seçip ma beyaza tıklıyorsunuz. Sonra seyirlere gelip beyaza tıklıyorsunuz buradan. Ondan sonra bunu büyütüyorsunuz. Şimdi bir de böyle izleyelim bakın. Bu da tam videonun şurasında başlasın. İzleyelim bakalım ne olacak. Güzel güzel şarkımızda intro çalıyor. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Yazıyı koyduğum yerde yazı çıkacak. Bakın şimdi başladı.
Merhaba takipçi, benim Yunus arkadaşlar, bugün sizlerle C S G O oynayacağız.
Bakın. Bakın şimdi gelecek.
Counter Strike Global Offensive. Hemen oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bir de bunun normal videosunu izleteyim size. Rendersız videosunu. Bir de bunun rendersız videosunu yükleyelim. Yo, şöyle benim kendi kanalıma gireceğim. Bir de ona bakalım. Nerede? Ha, şu. Bakın arkadaşlar.
Takipçi, benim Yunus arkadaşlar, bugün sizlerle C S G O oynayacağız.
Bakın arkadaşlar.
Counter Strike Global Offensive.
Bu da rendersız hali.
Hemen oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar.
Camtasia'dan hiçbir şey yapmadım. Sadece facecam ekledim arkadaşlar. Şimdi bunu ben silmem lazım arkadaşlar. Sileceğim bunu. Ondan sonra diğerini yükleyeceğim. Mesela bu yüklensin. Bir de size bir şey göstereceğim sadece. Bu arada Euro Truck nasıl kurulur onu söyleyeyim bir de arkadaşlar. Arkadaşlar ben şurada hemen alayım C D'sini, gelelim birlikte yatağım.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar burada Euro Truck da şöyle alalım. Burada arkadaşlar Euro Truck'ımız var. Şimdi ilk önce Euro Truck'ımızı açmadan önce Euro Truck Simulator'ımızı şurada benim de bir şey çıkıyordu. Ben orayı yırttım. Ondan sonra yırttıktan sonra şurayı açıyorsunuz. Hatta ben şuraya bir şey çizeyim. Çünkü orada arkadaşlar D L C kodu falan yazıyor. Arkadaşlar ben şimdi yapacağım onu. Şöyle çizeyim ben onu. Arkadaşlar bakın göz inşallah görünüyordur aynen. Şimdi arkadaşlar burada C D'miz var. Kodlara girmeden önce C D'mizi yavaşça ortadan bastırıp bir büyüğünüzden yardım isteyin. Ortadan bastırıp şöyle hatta bir daha göstereyim. Push diyor. Ha. Şimdi ortadan bastırıyorsunuz. Dikkatlice arkadaşlar, çizilebilir sonra girmiyor. Şu boşluklu olan kenarlardan çıkartıyorsunuz. Yok bu arada aynen kaydediyor. Çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Takıyorsunuz bilgisayara arkadaşlar. Ondan sonra kuruyorsunuz oyununuzu. Oyununuz desktop'a yani masa üstüne geliyor. İnşallah görünüyordur. Aynen arkadaşlar masa üstüne geliyor. Ondan sonra oyuna girdiğinizde sizin eski başka oyunlarda oynadığınız profiller geliyor yani. Benim geliyor. Ondan sonra arkadaşlar orada size oyunu etkinleştirmeniz için kutunun ne şeyi bu? Sol arkadaşlar şöyle hatta ben yine de çizeyim şurayı. Arkadaşlar kutunun şey size göre sol, bana göre sağ kapağında, yani sol kapağında iki tane aktivasyon kodu olacak arkadaşlar. Hatta bakın göstereyim şöyle. Buraya düştü. İki aktivasyon kodu olacak arkadaşlar. Biri şu odaklansın. Biri normal üstteki Euro Truck Simulator iki. Giriyorsunuz arkadaşlar, ilk onu isteyecektir. Ondan sonra oyunu etkinleştir diyorsunuz. Etkinleştiriyor. Ondan sonra Euro Truck Simulator iki Going East diye bir şey D L C'si var. Onu istiyor. Onun da yazıyor arkadaşlar. Ondan sonra bilgisayardan indiriyorsunuz. Şimdi geçelim bakalım. Nasıl videomuza indiyse nasıl videomuza önceki şey ekleme şeyi yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar gelelim yine biz bunu bir buraya koyalım. Videomuz insin arkadaşlar. Şöyle insin. İnsin de biz bakalım bir.
Arkadaşlar neden kapattım ben de bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar sakın Euro Truck Simulator ikinizin C D'sini ya da şey aktivasyon kodunu sakın birisine vermeyin. Eğer siz kullanmadan birisine verirseniz arkadaşınız onu kullanır, etkinleştirir. Arkadaşlar ondan sonra siz etkinleştirmeye çalıştığınızda tek seferlik etkinleştirme olduğu için siz o şey etkinleştirme kodunu kullanamazsınız arkadaşlar. O yüzden hiç kimseye vermemeye dikkat edin arkadaşlar. Yani bu da sizin özeliniz bir şeydir olur. Bir şey olur sonra anneleriniz size kızar. Bekliyoruz arkadaşlar. Bekleyelim, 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 bekleyelim. doksanda şu an. Bakın şu video yükleniyor şu an. Ben önceden şu şu an şu an editledim yine. Ben bunu edit önceden editlemiştim. Ama bunu yazmadım. Bakın. Ben editlemedim onu. Şimdi doksan üçte arkadaşlar hemen insin, ben size yine göstereceğim. Ne göstereceğim arkadaşlar? Mesela ben bir kağıda çizeyim hemen onu. Arkadaşlar şey ben şimdi bir, bu videonun bir yarısını tabletle bir yarısını da normal bu şey şeyden çekeceğim. Evet arkadaşlar kendi şeyden yani Camtasia'dan. Arkadaşlar şimdi ben burada videomu renderlamıştım önceden. Şimdi hangi videoyu renderladıysak arkadaşlar neredeymiş? Buna geliyorum. Durdurdum. Şurada ek açıklamalar var arkadaşlar. Onu tıklıyoruz. Videoyu durduruyoruz. Hangi bölümde başlatacağınızı seçiyorsunuz. Bu. Mesela bakın şimdi buna bakalım. Şimdi bağlantı diyorum ben. Burada yine YouTube'a girmişim. Şurada yine YouTube'a girelim. YouTube. Şimdi ben hangi videoyu seçeceksem arkadaşlar onu seçeceğim.
Mesela ben N F S Underground nasıl indirilir? Bunu kopyalıyorsunuz. Yapıştır bunu. Şu linki kopyalıyorsunuz. Sonra buradaki bağlantı yerine yapıştırıyorsunuz. Bağlantı yeni bir sekmede değil. Sonra ses diyorsunuz. Ek açıklamalara geri dönüyorsunuz. Mevzuat deyince bakın şimdi değişiklikleri kaydet diyorsunuz. Uygulandı diyor. Şöyle yine gelelim. Değişiklikleri etkinleştir diyorsunuz. Kabul ediyorum diyorsunuz. Ondan sonra YouTube'a geri geliyorsunuz. Ondan sonra kanalım diyorum ben yine. Geliyoruz V C S videomuza. Girsin. Bakın şimdi. Uzun bir intro bu.
Merhaba benim takipçi, ben Yunus arkadaşlar.
Bakın şimdi.
Bugün sizlerle C S G O oynayacağız. Counter Strike Global Offensive.
Bakın arkadaşlar şimdi durdurdum. Buna tıklıyorum. Niye olmuyor? Fail mi?
Evet arkadaşlar.
Olmadı, olmadı deme. Olmadı deme.
Merhaba benim takipçi, ben Yunus arkadaşlar. Bugün sizlerle C S G O oynayacağız.
Ha arkadaşlar tamam, galiba o sayfa açık diye.
Counter Strike Global Offensive. Hemen oyunumuza girelim.
Bekle dur. Uygula diyoruz yine. Ses diyoruz yine. Ek açıklamalar. Sorun oldu nedense bende. Ben burada ha.
Şey yapacağım.
Niye girmiyor ki? Neyse arkadaşlar benim bir şeyimde bir sorun vardı. Şimdi arkadaşlar ben de bu videonun sonuna geleyim. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar. İlk önce bir şey söyleyeyim. Tabletten videoyu birleştireceğim. Görüşürüz, bay bay.